Mesleğin geleceği yok, parlak değil, değil. İlkokulu bitirdim. Nazilli sanat öğrenmeye geldim, tenekeci mesleğini öğrenmeye geldim. Ve burada bir zaman çalıştıktan sonra başka yerlerde çalıştım. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde dükkan açtım. Ve yirmi beş sene bu mesleğe çalıştım. Ve ondan sonra emekli oldum. Emekli olmadan önce bu tenekecilik yani bayağı böyle çok şeydi. Yani plastikle çıkardan beri tenekecilik biraz daha düşük oldu. Yeni teknolojiler olduğu için. Eskiden mesela bin dokuz yüz altmış üçte punta makinesi denen bu şeylerden yapıl-, punta yapılıyordu. Fakat ondan önceki şeylerde persinle, persin çivisiyle işlerdik. Borulara, boruları da yani el yapım boruları olurdu. Pek fazla yani böyle amayı boru bilmem ne boru bunlar sonradan çıktı bütün. Amayı sobalar sonra oldu yani. Yani şimdi teknoloji biraz daha iyi olduğu için bizim tenekeci mesleği artık kendini kaybedip gitti.
Nazilli'nin Sinekçay köyündenim. Nazilli'de oturuyorum. Bu sanata İlkokuldan çıktığım zamanlarda başladım sanayide. Çıraklık dönemlerimde başladım. Ee, eskiden bozdan sobalar, teneke sobalar oluyordu. Onlardan başladım. Sonra burada Nazilli Uğur Dondurma Fabrikası'na girdim. Dondurma tenekeleri falan imalatında. Tenekeciliği orada kavradım. İki birader olduğumuzdan, biraderim de aynı işi yaptığından dolayı beraber mesleğimizi birleştirip buraya dükkan açtık. Oluktur, e, soba borusu, onları yapıyorduk. Onların da zamanla teknoloji ayak uyduramadığımızdan e, doğal gazlar çıktığından on, o meslek öldü. Şu anda oluk işiyle, ondan sonra ilaçlama, sırt pompalı, e, pülverizatörlerle uğraşıyor şu an tamiratıyla. Artık bundan sonra e, mesleğin bitmek yüz tuturu. Yanımızda çırak yetişmiyor. İşleri fazla alamıyoruz. Eski işler düşük, eskisine göre çok az. Yani nasibimiz neyse onu almaya çalışıyoruz bugünlerde. Böyle günümüzü geçiriyoruz. Meslek çok güzeldi bizim ilk başladığımızda. Yani iş yetiştiremiyorduk. Burada altı yedi tane adam çalıştırıyorduk yanımızda. Şimdi başka bir eleman kalmadı. Kala kala ben kendim kaldım yani. Öbür türlü herkes ayrıldı. Bazıları da mesleği sevmediler, bu tenekecilik mesleğini. Ayrıldılar. Tabii zor bulunan bir meslek dallarından birisi. Yani tükenmeye yüz tutmuş meslek dalı desek olur yani. Ya bu meslek bir yandan çok zor, çok tehlikeli, çok riski var. Saçakların ucunda olup taktığın zaman ya riski çok. Yani bu bedelin karşılığını vermiyor insanlarımız. Yani gidiyoruz, yapıyoruz, geliyoruz. Ya usta aldığın ücret çok görüyorlar, çok diyorsunuz diyor ama o bedel canla değişilmez. Ama bunu anlatamıyoruz kimseye. Bu var yani.
Bu mesleğe karar veren rahmetli babam şey etti. Ben sana dedi tenekeciliği gönderdim dedi. Bu Nazilli Ali geldi köyden. Ali geldi beni burada birisinin yanına verdi. Ustanın yanına. Ben orada başladım. Ben o ustanın yanında az çalıştım ben. Babamın gayesi bana hani böyle tenekecilik yapsın da ben ona bir eşek alıverem. Köy köy dolaşsın, oralara para kazansın, ekmeğini çıkarsın yeter gibisiyle oldu. Fakat biz köy köy dolaşmamıza falan gerek kalmadı. Burada kaldık şehirde.